Başlangıç yap.
Tamam.
Başlattın mı? Hayırlı günler canlarım benim. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisiniz canlarım benim. Ben bugün yolculuk olduğu için ekmek suladım. Halamla kendime ekmek suladım canlarım benim. Ekmeği sularken video çekemedim. Çekecek kimseyi bulamadım. Şimdi de halamdan yardım istedim. Evet canlarım benim, yufka ekmeğimiz annemin. Yazın yapmıştık. O da bize şimdi gidiyor diye ekmek suladı. Allah razı olsun. Biraz ekmeği annemin çok ince olduğu için kırılıyor. Çok da taze ve tatlı. Halamla biz orada çıtlık dürünecek. Hala sakla da çıtlık dürünelim var şey deyince.
İnşallah çıtlığı nerede bulacağız ya?
Şuraya geleceğim mi?
Bu arada merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu günleriniz olsun inşallah.
Sen orada konuş. Hem çek hem konuş.
Bugün biz yolcuyuz. Babamı yerine yerleştirdik. Evimize gidiyor. Herkes yerine yerleşecek. Fatmam da bana ekmek sulamış.
Nasıl iyi kokuyor tazecik.
Dürlüyor.
Unutmamışsın. Ne yapayım ekmekle sulamayı?
Fatmam da biraz perişan oldu.
Çıtlık isteyeceğim çıtlık.
Yoruldu.
Hayvana yengeden.
Ablamın evini size bir gezdireyim bir. Ablamın evini bir gezdireyim, köy evlerini. Ay ay. Şu işlemeler nasıl meşhurdu arkadaşlar. Bunu sen mi yaptıydın Fatma?
Yo.
Ben mi yaptıydım acaba?
Benimkiler makine işlemesi.
Ben yaptım değil mi bunu?
Herhalde.
Ay ne kadar güzel de yapmışsın. Marifetliymişim kız bayağı ben.
Çok. Senin el işlerin çok şey var.
Ay arkadaşlar gördünüz mü bir? Vallahi marifetli bayanımsın demek ki. Eski evlerde böyle köy ablam tertemiz kaymış, kapatmış ağzını yüzünü. Arkadaşlar size göstereyim. Burası ayrı bir oda. Yazın gelen birisi kalıyor burada. Bu da eski vitrinlerimizden. Eski gelin olanlara bundan alırlardı. Arkadaşlar. Bak ablam burada bir de çanta yapmış. Bu çanta da ben ördüm değil mi Fatma?
Bakayım.
Şu çantayı.
He.
Bunu da ben yaptım arkadaşlar bakın.
Eskiden modaydı. Trak.
Bunu da ben örmüştüm. Bayağı çok örmüştüm bundan. Herkese birer örmüştük. Eskiden böyle şey örürdük. Vay, bayağı gerçekten marifetliymişsin kız.
Neyi?
Allah Allah. Şeyim canlandı bir an. Anılarım.
Eskiden her şey tatlıydı hala ya. Dikiş nakışa gittiğin dönemlerini unuttun mu?
Dikiş nakşa gittim. Bir sürü el işi yaptım. Ablam bunda hamur yoğurur. Çöre gider. Ekmeği az kalmış. Ekmeği niye az kalmış Fatma?
Az yaptık. Bu sene beraber yapacağız seninle. Buraya gelince.
Bak Fatma katladı.
Yazın gelince hem börek yapacak hem yiyecek.
İnşallah inşallah.
İli bulmayacak kendimiz.
Şimdi ben bunu ne yatacağım? Buzluğa mı koyacağım? Çıtlık da yok.
He. Poşetine. Bir poşet getireyim. Poşetleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Gezdir dur sen.
Evet arkadaşlar, ablamın bura ayrıyeten çocuklarına yatsın diye bıraktığı yer. Burada Fatma geldiği zaman ayrı kalıyor. Bugün de biz günlerden pazartesi İstanbul'a gideceğiz. Hava ilk defa çok güzel. Acayip güneş var. Göstereyim size şöyle. Kar yağmış. Bu kar yağayalı tam bir ay olmuş arkadaşlar. Tam bir ay olmuş bu kar yağayalı. Daha hala erimemiş. Yeni eriyor. Efendim. Ne yapıyorsunuz? Ora babamın evi arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum güneşten. Ora babamın evi. Bura ablamın evi. Bura ablamın evi.
Bak bize de öyle yazık.
Evet. Fatma ekmek yapıyor. Pırasa hazırlamış götürecek. Bak yumurta da var daha bunun içinde. Bu yumurta ne Fatma?
Ben sen çıkar zannettim baba.
He. Evet. Burada eniştem var. Maskesini hiç çıkarmıyor arkadaşlar.
Yasak, maske yasak.
Maskesiz yasak diyor.
Burada öğretmen var.
Ablam bir şeyler yazmaya çalışıyor. Harf.
Yazı öğreniyor.
Ne öğreniyorsun abla?
İsmini yazıyor.
Ablacığım ismini mi yazıyorsun? Bak bak bak. Yeni ilkokul öğrencileri gibi arkadaşlar. Bak yazılanı göstereyim size.
Ali okuldan ayrılma.
Bak bak bak. Maşallah çok güzel bir hava var.
Ha, yaz geldi.
Erimiş. Erimeye başladı yeni.
Çiçeklerini gösteren.
Tam bir ay olmuş değil mi Fatma bu kar yağayalı?
Yaklaştı.
Bir aydır arkadaşlar hiç erimemiş kar.
Bir yer.
Ablamın çiçekleri. Ablam bunu birisi arkadaşına koyacakmış. Ablam İstanbul'a gidiyor. Çiçekleri susuz kalmasın diye. Ablam çok seviyor herhalde bunu anlaşılan.
Valla daha gelin de biz. Tavuğu cücüğü götürüp çıkarız biz ya.
Ablamın evi. Ablamın evini araştıralım bir de arkadaşlar. Eski tarihi evler.
Niye?
Ben çok severim böyle tarihi yerleri.
Banka şey istiyormuş. Vergi dairesine borcu morcu yokluk kağıdı istiyormuş.
Neymiş?
Vergi dairesine borcu yokluk kağıdı istiyormuş.
Tamam, çıkartabilir.
Ablam nasıl güzel düzmüş arkadaşlar. Bak tertemiz. Mis gibi. Bak ne güzel yapmış ablam. Ya. Benim ablam temizdir. Ablam patlakları asmış. Eski kalburları asmış.
Atma, çekebilsen çekiyorum.
Ay bunlar antika abla, antika antika bunlar. Evet arkadaşlar.
Ya bu çok zor. Almanya'da eğer muayene geçtiyse trafikten kapattığında muayene para almaz.
Buradan karanlık çekiyor.
Arabayı bitti.
Rasim'le konuştun mu?
Kullanamıyorum.
Buradan da mı karanlık çıkıyor?
Yaptırmak istemiyorum diyorsun. Çekin arabayı kenara.
Konuşmadın mı?
Kaçta oldu? 2012'de aldık değil mi lan?
Evet.
2012'de aldım.
İyi hadi bak.